Artık kolyemizde champion oldu. Dediğim gibi Mythic Plus'lara geçerken artık yavaş yavaş karakterin enchantlarını da yapmaya çalışacağız. En azından champion olan şeyler için. Şimdi normalde bir de şey de yapabiliriz arkadaşlar. Karakterin bazı itemlarını buradan yükseltebiliriz, değil mi? Hatta şu quest'i de yapabiliriz şu an.
There is much to discover.
Onu da yapalım.
We are united in purpose.
Evet, bunu yükseltebiliyorum. O zaman bunu upgrade dersem görevi yapmış mı olacağım? Yapmış oldum vallahi, süper.
We have slept long enough. Farewell. How fair.
Undermine the Crest. Bunları da almış olduk.
What we seek.
Crest Transmutation.
A world of wonders.
Şundan alacağız değil mi? Evet.
Fair skies and strong winds.
Bu da crestleri birbirine nasıl çevireceğimizi gösteriyor, öğretiyor.
Be the stars belong to me.
Ama daha sonradan da o crestleri tekrardan bize veriyor.
Find strength.
Valor stone'larımızı tekrardan geri alalım. Bu balansa upgrade gözüküyor da buna bir bakacağız ya. Belki gerçekten upgrade'tir yani. Şimdi benim champion itemları upgrade etmek için gereken crest'imden o dünya kadar var ya. Bunların hepsini champion 4/8 yapabiliriz ama bence değecek olanları yapalım. Mesela bunu upgrade'leyebiliriz. Bis olarak gelen yani pantolon ve diğer bütün şeyleri aslında yapabiliriz. Bu bizim bisimizde, ona bakabiliriz. Ahmetçim hoş geldin. Havrex Ahmet, çok teşekkür ederim. Sağ olasın. Bunu upgrade'leyebiliriz. Böylelikle item level'ımızı biraz daha yükseltmiş olacağız. Back bizim şey değildi. Aslında omuzluk, chest, eldiven, bizim set olmayan parçamız hangisiydi? Kafalık mıydı? Yok, kafalık da set. O zaman bunları da 4/8 yapabiliriz yani. Çünkü ne de olsa sonradan bunları upgrade edebileceğiz. Yani hero'su düştüğü zaman 4/8'in altında bile düşse herhangi bir crest vermeden yapacağız. Dolayısıyla bu crestlerimizi harcayabiliriz diye düşünüyorum ama tabii harcamaya da biliriz şu an şimdilik.
Ayakkabı nereden düşmüş? Workshop'tan. Ayakkabı bisimiz değil. Finger Motherload'dan düşmesi lazım. Dark Flame'den düşmüş. Bu da bisimiz değil. Pantolon fark etmiyor. Kemer o da Crafted'ı bismiş. Crafted'lara zaten basmaya gerek yok. Veteran'a basmayacağız. Buna bastık. Bunu da bir büyüttük. Get out. Şimdi bu bizim bisimiz değil. Eğer one hand silah kullanacaksak Prior'dakini alacağız. Chest'teki güzel. Crit Haste. Belki bunu arttırabiliriz. Ama dediğim gibi arttırmamıza da gerek var mı? Yani bilmiyorum. Yani şimdilik olmaya da bilir. Olmazsa şimdilik kalsın üstümüzde. Hani bakarız daha sonra da. Evet, fazla harcamak gerek. Cloak yaptırırız. Aynen. Şimdi Cloak'u yaptırmayacağım zaten de ilk başta. Yaptırmak istediklerim eldiven ve wrist. Bunlar bislerimmiş. Zaten bunlar bisim olduğu için şeyden de düşmedi yani, hani ne yaptık ettik olmadı. Şimdi Champion List'te Rookery'e en son girelim demiştik. Çünkü Rookery'de hem trinketimiz var bir tane eğer düşerse, hem de eldiven var. Ama düşmezse de dediğim gibi çok önemli değil. 166 puanımızla Mythic Plus'lara belki başlayabiliriz de. Start a group diyelim. Rookery için düz mitik oluşturalım bakalım gelen olacak mı? Minimum item level'da artık arkadaşlar 620'nin altına almayalım yani, ne olur ne olmaz. Evet, gidiyoruz herhalde. Dur bir. Ha, tamam, herkes burada. Let's go.
Watch orb. Watch orb.
What is... While you go to the roosts, I will distract them here.
Buralez hoş geldin, selamlar. Hala %50 indirimli. Rookery kısa ama sıkıcı. Yani Rookery, evet, çok fazla bir şey yok Rookery'de. Yani dikkat etmeni de gerektiren çok fazla bir şey yok. O yönden biraz sıkıcı olabilir ama
The glory! It should have been mine, Pilgrim.
Enrage. AOE incoming.
You never deserved to be Stormward!
Frontal.
<clears throat>
AOE incoming.
biz burada ilk boss'ta sağ sola koşarken nasıl DPS yapacağız?
Enrage.
Yalnız ben 630 ay level'da Paladin'le 3 milyon vurmuyordum ya. Druid gerçekten vuruyor.
Frontal. AOE incoming. Frontal. AOE incoming.
Eyvah. Tankın yanına doğru kaçayım.
Enrage.
Şimdi şunları da artık yavaş yavaş silmeye başlama falan. Bunları da bir öğrenmek lazım. Bir de 4 set olunca da baya güzel bir DPS çıkar buradan.
Watch your step. Watch your step.
Boşlukta duruyordum orada.
Watch your step.
<laughs> Bu ne ya?
Watch your step. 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 Watch your step.
Healer öldü mü?
Watch your step. Watch your step.
Sanki bir ara melek oldu da. Fighter hoş geldin. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Hoş geldin. Bir de ben DM seslerini sevmiyorum. Valla DM sesleri özellikle farklı bir şey oynuyorsanız rol gerçekten çok yarayışlı oluyor.
Run out.
Hiçbir şeye bakmanıza gerek kalmıyor yani. Abi bu ne, ayağımın altında devamlı bir şey açılıyor.
Vuramadık buraya.
Run out.
Pulling in.
Spread.
Pulling in.
Şu pulling'ini çok hızlı söylemiyorum. Plugin, plugin diyor sanki. Plugin. Oo, hepsini birden çekti tank. Evet, bilmiyor galiba bu. Başımıza gelebileceklerden habersiz.
Dispel.
Bu hikayenin yananı ben oldum.
Pulling in. Pulling in.
Dispel.
Sesler güzel oluyor bazen. Kaos'ta Enrage falan fark edemiyorum. Evet.
Dispel.
Tamam.
Spread.
Yani tank da öğrenecek bunu. Biraz şey öğrenecek ama bunun ikisinin beraber çekilmemesi gerektiğini, kapıdakilerin sonra kesilmesi gerektiğine. Deneyim. Bunların hepsi deneyim. Gerçi neden hep benim dungeonlarımda bu deneyimi şey yapıyorlar bilmiyorum ama özellikle şey çok tehlikeli. Bak gene ikisini beraber aldı. Neyse artık az şey var diye yaptı belki. Zaten orayı başka türlü şey yapamaz.
Run out.
Abi bir tane bile kestleyemiyorum ya. Bu nasıl oynanıyor gerçekten ya casterlar? Bana bir yardımcı olun ya.
Pulling in.
Şeyde healer'ın da heal'ı yetmiyor. Korgazul hoş geldin. Kolay gelsin Miraç abi. Mythic Plus hayatımız yalan oldu. Retriler alınmıyor artık. DK başa geçti. Ben de boş boş şehirde zıplıyorum. Ne yapayım? DK aç istersen. DK ile dene. Madem retriler alınmıyor. <laughs> Onunla oyna bak. Yani metaya özendiriyormuşum gibi gözüküyor olabilirim ama
Command this rookery by right.
bak kapı kapanacak üstüme.
Share my gift.
Ah, girdim.
Target you.
Your death is my directive.
Target you.
My valor, your ruin.
Run.
The invaders are vanquished. My duty done.
Don't wanna be stuck here all day. Çok güzel. Böyle stuck olmamış oldum. Retri'de rekabet çok, meta ile alakası yok. Gayet iyi Red Paladinler. Oyunda en çok oynanan spec. Yo güzel de 15 üstüne alınmıyorlar. Yani ne olursa olsun melee alınacaksa Unholy DK. Yani Pug'dan. Arkadaşlarınla oynarsın tabi de. Pug'ı söyleyeyim.
I command this rookery by right. Share in my gift. Your death is my directive.
Watch way. Pulling in.
Crushed by my tower.
Run.
The might of my hammer!
Watch way.
Share in my gift.
Target you. Watch way.
The might of my hammer!
Pulling in.
My valor, your ruin!
Run.
Eyvah.
Feel my blessing.
Target you. Way.
Your death is my directive. The might of my hammer!
Watch way. Pulling in.
Crushed by my power.
Run.
Share in my gift. The might I deserve this.
Watch way.
Boss'u lootlamayı unutuyordum. Evet. 2'de 0. Bakalım son boss'tan bir şey alabilecek miyiz? Son boss'ta trinket var. Gelirse tabii güzel olur.
Watch orb.
I do not like that it feels darker and colder as we go down. But there are more survivors to rescue. The lift is out. If we want to keep going, we will have to go down. What is that? What did Gorin bring here? We have to take it down.
We have to take it down. Bak bunlarla onları birleştirdi.
AOE incoming. Watch your step. Watch orb.
Spread. Spread. Watch orb.
Bunlardan da minik minik iyi gold geliyor ha. Ya ikisini birden çekme be kardeşim.
Spread. Watch orb.
Ben şunu şuraya alacağım ya. Şunu da şuraya alacağım.
Spread. AOE incoming. Watch your step. Spread.
Son anda kendime attığım heal'le ayakta kaldım ha. Ha, healer yok. Aşağı düşmüş mü? Ölmüş mü? Ne olmuş ya healer'a? Bak healer gelmeden çekecek, wipe yiyeceğiz şimdi bak. İyi izleyin.
Watch orb.
Bunu da şuraya mı alsam?
Watch orb. AOE incoming. Watch your step.
Hayır ölmeyeyim ne olur. Priest hala geliyor.
Abi Delve'de bir item'ın var. T kaç gireyim düşmesi için? Yani tier 7-8 girdiğin o zaten şeyde yazıyor. Düşecek olan item level'ları şeyin üzerine geldiğin. Ha bir dakika. Yo, orada yazmaz belki. Şu şeyin item yükseltme şeyine gittiğinde orada görüyor olman lazım ama. Ya bence 7-8 girebilirsin item level'ın eğer şeyse, yeterliyse. Ben en sağa geçeyim. Ha, o mu geçti?
Run out. Watch your step. Target you. Watch your feet. Run out. Watch your step. Target you.
Var mı? Tamam. Bana kalmamış.
Watch your feet.
Şunu da şuraya alayım. Hadi trinket.
Trinket. Güzel. Yani crit veriyor. Çok iyi değil ama master intellect veriyor olması güzel. Böylelikle 590 yerine de 636'yı almış olduk. O ne? Leather Champion. Aa, teşekkür ederim. Bendeki güzel. Sağ olasınız.